Güneşin doğuşuna bir saatten az kaldı. En kısa zamanda nehre gitmem gerek. Sınavlarımı en sonunda geçtim usta. Su neden böyle birden durdu ki? Yüce Tanrım, çok az zamanım var. Hala bitmedi. Ne yapmam gerek? Ah!
Su istemiştim senden.
Usta, akan su hiç durmadı. Aynı şekilde karn da hiç durmayacak. Tavrım su gibidir benim. Her zaman bir şekilde yolunu bulur. Şimdi lütfen benim rehberim olun usta.
İki görev hala beklemede. İkinci görevini dikkatle dinle bakalım. Mango istiyorum. Bu görevi yerine getirmek için sadece bir haftam var Karn.
Ne? Sadece bir mango mu? Neden bir hafta beklensin ki? Bugün size mangoyu getireceğim ben. Hatta şu anda.
Görevi tamamlamak için en azından kuralları dinle. İlk olarak istediğim mango dalından koparılmalı ve toprağa değmemeli. Toprağa düşmeden önce mangoyu yakalamalısın. İkincisi, ağaca dokunmaya, onu sallamaya iznin yok. Anlaşıldı mı? Bunları istiyorum.
Tabii. Eminim üçüncü kural şu olacaktır. Okçuluk becerilerimi kullanmam gerek.
Peki sen ne yapmayı düşünüyorsun ha? Şimdi neden durup yüzüme bakıyorsun? Çok yakında mango mevsimi bitecek. Eğer bana mango getirmezsen o zaman yüzünü görmek istemiyorum senin.
Bu bir sınav mı yoksa? Sadece bir mango almam gerekiyor. Bunu bugün götürmem gerek.
Nasıl? Eklavya okçuluğu nasıl öğrendi? Hem de sadece pratikle. O öğrendiyse ben neden öğrenemiyorum? Merhaba ustam.
Arjun, ben de seni bekliyordum. Otur. Biraz oturup dinlen.
Çünkü uykulu ve yorgunsun.
Hayır ustam. Demiştiniz ki karanlık bana sınır koyamaz. Karanlık bana sınır koyamazsa o zaman uyku ve yorgunluk da sınır koyamaz. Sadece daha fazla pratik yapmalıyım.
Hayır Arjun. Kendine baskı yapıyorsun. Ve evet, baskının insanı daha iyi ve sert yaptığı doğru. Ama sınırını aşan bir baskı insana zarar verir. Bunu istemiyorum. Şimdi söylediğimi yap Arjun.
Hayır usta. Merak ediyorum. Eklavya sadece çalışmayla okçuluk öğrenebiliyorken o zaman ben neden öğrenemiyorum?
Tabii ki öğrenebilirsin. Nasıl ki su dolu bir kova daha fazla su alamazsa, bilgiyle dolu bir zihin de daha fazla bilgiyi kaldıramaz. Önce zihnini boşaltman gerekiyor. İç sesini dinlemeyi bıraktığın gün okçuluk sanatını öğreneceksin. Sadece o zamanı beklemen gerekiyor. Hiçbir şey zamanından önce olmaz. Arjun, unutma. Seni dünyanın en iyi okçusu yapacağıma yemin ettim ve bunu mutlaka başaracağım.
En iyi okçu olmaya geldim ben. Ve burada durmuş bir maymun gibi kendimi rezil ediyorum. Nereden bilebilirim ki? Ağaçtan ne zaman düşer nereden bileyim? Daldan bir mango düşmek üzereyken bir ses gelir. Çok da net değildir. Ama yine de titreşim ve ses oluşturur. Ağaçtan düşen mangonun sesini anlayabildim. Sonunda başardım. Bunu yapabildim. Başardım.
Prens Bhim!
Lütfen gürzünü bana doğru fırlat.
Ama
Başka soru yok. Artık ses yok. Daha fazla kelime yok. Gürzü bana doğru fırlat hemen.
Bak Duşasan. Sanırım Arjun hayal kırıklığı yüzünden intihar edecek.
Artık anladım Bhim. Ustayla görüşmek istiyorum. Ustam nerede?
biraz önce ormana gideceğini söylemişti.
Ormana mı? Şu anda mı? Neden?
Bakın, okçuluk ya da güç kullanmadan kurallara uydum ve bu meyveyi getirdim size ustam. Aynı bana söylediğiniz gibi.
Dinle, üçüncü görevini dinle Karn.
Efendim, üçüncü görev okçulukla ilgili olmalı.
Ya değilse,
Anlamıyorum. Bunu neden yapıyorsunuz? Beni test edecekseniz neden hedefi vurma testi yapmıyorsunuz? Neden bu şekilde farklı testler yapıyorsunuz anlamıyorum. Hiçbir faydası yok bunun.
okçuluk yeteneklerinle bu kadar gurur duyuyorsan, o zaman neden benden öğrenmeye geldin? Benden bilgi istiyorsan sıfırdan başlaman gerekiyor, unutma. Benimle olan yolculuğun seni diğerleri arasında en iyisini yapacak. Akışı anlayarak deredeki engeli kaldırdın ve mangoyu getirip bütün sınavları geçerek becerilerini göstermiş oldun. Ama yine de hedefe nişan alma konusunda ne kadar yetenekli olduğunu bilmek hayati önem taşıyor.
Lütfen üçüncü görevi söyleyin usta.
Üçüncü görev, Bu hareketli taş. 3 kural var. Hareket eden bu taşı hedef almalısın. İkincisi, sadece 3 şansın var. Ve üçüncüsü, okçuluğunu kanıtlayacaksın. Öfke.
Ben sadece prenslere eğitim veririm.
2 şansın kaldı. Son şans Karn. Son. Bu kez hedefi vuramazsan, o zaman benim öğrencim olmaktan mahrum kalacaksın. Karn derler ki, öfke, rahatsızlık ve acıdır derler. Konsantrasyon söz konusu olduğunda en büyük engeldir bu. Öfken, rahatsızlığın, acın, onları silahın olarak kabul et ve kullan Karn. Kullan. İlk defa öfkeni doğru kullandın. Ve doğru yerde kullandın. Kalk Karn. Şimdi yükselme zamanın geldi artık. En iyinin en iyisi olmak. Rade Karn.
Çok memnun oldum usta. Bir rüya mı görüyorum? Beni gerçekten öğrenciniz olarak kabul ettiğiniz doğru mu?
Evet Eklavya. Becerilerini gördüm Eklavya. Eğitimin bu kadar, artık bitti. Senden ücretimi istemeye geldim.
Bir usta asla istemez. Sadece emreder. Eklavya size nasıl hizmet edebilir efendim?
Ücretim için sağ elinin parmağını istiyorum. Ne oldu? Korkmuş görünüyorsun.
Hayır usta. Hiç korkmuyorum. Ben düşünüyordum da benden küçük bir şey istediniz. Halbuki sadece emretmeniz yeterliydi. Eklavya isterseniz kafasını bile keser. Ücretinizi ödemekten çok mutlu oldum. Ayrıca ödemenizi yapmak beni özgür kıldı.
Beni idolü olarak gördü ve ben gerçek kimliğimi gösterdim. Bir kabus gibi hayatını mahvettim. Kraliyete hizmet etmek için bu Drona bir sahtekarlık yaptım. Böyle ağır bir suçu tarih asla affetmez. Böyle bir sahtekarlık asla kabul göremez.
Lütfen bize yardım et.
Baksana, 4 ay geçmek üzere. Ama gökten bir damla yağmur düşmedi. Şu anda yağmur yağmazsa büyük bir kuraklık olacak.
Sizin okulunuzda her yer yeşillik. Çok güzel yağmur yağdı ama okulun sınırları ötesine tek bir damla yağmur düşmedi. Bir kez olsun düşünün efendim. Bu neden oluyor? Okulunuzda yağmur yağıyor. Çünkü gazabınızla yüzleşmek istemiyorlar ve bu masum insanlar için kuraklık var. Bunu kim yapabilir efendim?
İnsanlar yalvarıyor.
Efendim lütfen yardım edin. Sizin gücünüzden efendim. Tüm bölgeler korkuyor. Tüm insanları doğru yola bir tek siz getirebilirsiniz.
Bir yemin ettim.
Silahlara asla dokunmayacağım. Asla bir savaşa karışmayacağım.
Peki herkes canının istediğini yapacak mı efendim?
Öyle demedim. Kötülerin egosu paramparça olacak. Onlara sorumluluklarıyla ilgili dersler verilecek. Ama ustanın özel vaatleriyle değil, bir öğrencinin oku ve yayıyla verilecek. Savaş zamanı geldi artık. Öğretilerimin sonucu. Uzun yıllardan beri bütün bilgiyi biriktirdim. Bütün bilgimi bir öğrenciye eğitmek için kullandım. Onu çok iyi eğittim. Evet, eğittim. Ve Drona. Onu demirden altına çevirdim. Öğrencimin son sınavına girme zamanı geldi artık. Hak ettiğine karar verip vermeyeceğimi seçeceğim. Onu demirden altına çevirmiş miyim göreceğim. Benim öğretilerim sayesinde büyük bir savaşçı olmuş mu anlayacağım. İnsanlığı uyandırmak istiyorsan çok iyi okçu olmalısın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.